Evet. Gün geldi çattı değil mi? Önce muayenehanede diyorduk, iki gün sonra doğum diyorduk. Ha?
Dokuz ay önce neler konuşuyorduk?
İşte bak onu da burada. Deniz. Değil mi? Artık ilk defa espriyi açıklıyorum burada.
Evet, Deniz. Evet.
Deniz'in dünyaya gelmesine ne kadar kaldı?
kırk beş dakika falan var herhalde.
Ne bileyim, herhalde o kadar.
Değil mi? Evet. Muhteşem bir ekiple beraber. Her şey çok güzeldi.
<laughs> Sonra da çekmeye devam edeceğiz. Tamam, durdurabilirsin.
Evet.
Evet Ebru Hanım. Artık bebeğin kucağında.
Muhteşem.
Kolaymış değil mi? O kadar zor değilmiş ya.
Kesinlikle. Bir kere spinali herkese öneriyorum.
<laughs> Vallahi. Ha.
Kesinlikle öyle. Spinal anestezi
Neler hissettin şey esnasında kesilirken? Hiçbir şey hissetmedin değil mi?
hiçbir şey hissetmedim.
Dokunmaları ve çekiştirmeleri hissettin.
Onu da çok hissetmedim.
Anestezi doktoru.
Ya sadece sanırım birazcık üstten bir bastırma oldu.
Evet, o üstten bastırma bebeği çıkarken.
Onu birazcık hissettim. Omuzlarında bir histi o.
Hı.
E, ama gayet başarılıydı. Hiçbir şey hissetmedim.
Maşallah. Deniz de üç bin sekiz yüz otuza elli iki santim mi?
elli iki santim. Evet, maşallah.
Maşallah.
Evet.
Allah bir de esnedi bak.
Çok esniyoruz.
İyi.
Evet, çok emiyoruz, çok esniyoruz.
İyidir. İyidir. Süper.
Ee, çok uysal bir bebek diyor herkes.
Maşallah diyoruz hocam.
Bütün hemşirelerimiz. İyiyiz yani.
İyi.
Ee, tekrar sizden çok teşekkür ediyorum.
İnşallah görüşeceğiz, tamam mı?
İnşallah, tamam.
Haydi görüşmek üzere.
Bay bay.
Sağ ol.